Yatırım Finansman.
Peki. Doktor Nuri Sevgen günaydın.
Günaydın doktor. Günaydın Hakan Bey.
Günaydın.
Abi nasıl enerjik ya, ne yaptınız? <laughs> Bir gün yoktum. <laughs> Doktor Nuri Sevgen'e maşallah.
Öyle sen olmayınca biz burada eğleniyoruz, bildiğin gibi değil.
Dünkü yayını izleyeceğim. YouTube'da vardır kesin.
Eller havaya yaptık, evet.
Evet, eller ya bırak borsayı morsayı Allah aşkına, ne yapacağız borsayı, stratejiymiş filan.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Borsada bir şey oldu yok zaten. Gene çarşamba gününe geldik. Çarşamba dolanacak bir gün.
Klasik.
Çer.
Bugün klasik bir çarşamba olacak mı abi? Onu sorayım. Bir önceki gün çok sert satış vardı ve kimse ne olduğunu anlamamıştı Hakan abi.
Evet. 2,5'a yakındı yani düşüş.
Ha, yani niye düştü kimse bilmiyor. Dün biraz toparlandı. Dün bankalar iyiydi galiba Nuri abi. Şimdi bugün çarşamba ne bekliyoruz? İşte akşama FED falan var. Onu takip edeceğiz ama bizi ne kadar ilgilendiriyor bilmiyorum. Piyasaya etkisi açısından kısa vadede. Sözü bırakayım.
Aynen.
Hakan abinin soracağı vardır zaten.
Dün tabii sen yoktun. Hakan Beylerle yaptığımız yayında söylemiştim. Dün aşağı doğru geliriz. Gün sonuna doğru, öğleden sonra da toplarız demiştik. Artı kapatma ihtimalini yüksek görüyorum demiştim. Hakikaten de artı kapat. Ufak bir artı ama en azından önemli bir yerden döndük. 7650 civarları önemli bir destek bölgesiydi. Ya tabii kritik noktalar teknik analizde baktığınız zaman bir şeyler çıkarıyor ama önemli olan genel yapıyı anlayabilmek. Genel yapıda olay şu: bugün çarşamba, kredili pozisyonların kapama günü çünkü faizler oldukça yüksek. Bunu hep söylüyorum. Bir de halka arz var. Yani bugün başlayacak olan bir halka arzımız var. Avrupa Konutları Gayrimenkul var. Bugün, yarın ve cuma günü devam edecek. Buradan tabii bugün satılan senetlerin oradaki pozisyonu halka arza girmesi için de son satış günü. O da 5,5 milyar TL'lik büyük bir halka arz. Bunu biz pazartesi biraz satışını gördük. Dün miktarını gördük. Bugün biraz az görürüz diye tahmin ediyorum. Nasıl olur bugün piyasa? Bugün piyasa, yurt dışı piyasalara baktığım kadarıyla çok büyük bir hareketlik yok. Yurt dışında en önemli beklentimiz Amerika'da üretici fiyatları gelecek ve akşam biz kapandıktan sonra da FED toplantısının sonucu, FOMC sonucu açıklanacak. Faizlerde bir değişiklik olacak mı olmayacak mı ona bakacak. Sonrasında Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları önemli olacak. Benim dün gördüğüm enflasyon datası beklenildiği gibi geldi. Hemen hemen aynı geldi. Bugün üretici fiyatları %1 bekleniyor. 1.2'den düşecek oraya diye beklenti var. Ama üretici fiyatlarını çok önemsemiyorlar. Fed'in toplantısı sonrasında faiz arttırımı beklentileri Fed Fund Future'larda çok fazla bir şey yok. Ama Powell'ın açıklamaları önemli olacaktır. Bunu takip edeceğiz akşam biz kapandıktan sonra. İçerideki genel eğilimi itibariyle de ben bugün açılışımız yatay olur. Sonra hafif bir yukarı deneriz. Gün içerisinde aşağı düşeriz özellikle öğleden sonra. Gün sonunda da toplarız, artıyla kapatırız fikrindeyim ben bugün için.
Evet.
Hakan abi var mı soru?
Yani şöyle ben bu borsayla ilgili gerçekten biraz önce sen de söyledin. Biz de zaman zaman bakıyoruz. Yani neden oluyor bu kadar hızlı ileri geri hareketler? Ben orta vadede bir strateji çizilebilir mi? Hani yılın sonuna doğru da geliyoruz. Yatırımcıya söylenebilecek buradan bir şeyler var mı diye hep merak ediyorum. Çok sorular da geliyor. Dün de biraz konuşmuştuk zaten ama mesela bu yabancı Garanti Bankası, Garanti BBVA'nın Genel Müdürü Recep Baştuğ'un açıklamaları var. İşte yabancı gelecek, 2024'te daha da geri gitmiş olanlar da gelecekler gibi gayet olumlu ve umutlu bir şey var. Açıklaması var, bekleyişi var. Biz borsa için ne bekleyebiliriz diye sormak isterim yine de.
Öncelikle umut iyidir.
Umut iyidir.
Biliyorsunuz ben uzun süredir nörofinansla ve nörobilimle ilgileniyorum. Burada bir deneyden bahsedeceğim. Bir fareyi almışlar, bir suya atmışlar. Fare 3 dakika içinde ölmüş. Sonra başka bir fareyi almışlar. Gene aynı suya atmışlar. Tam 3 dakika dolmadan birkaç saniye kala çıkarmışlar, fare boğulmamış. Sonra fareyi tekrar atmışlar. Fare 15 dakika dayanmış. Yani umut çok önemli bir şeydir. Yani bu arada umut iyidir. Ama önümüzdeki beklentilerimiz, riskli beklentilerimiz var. Ben şöyle bir matematik yapıyorum. Yani işte en son Ankara'da yaptığımız toplantıda Barış'ta da bunu dile getirdim. Bizim hep söylediğimiz başa baş noktası zaten kritik. Yani bugünden eğer borsadaki endeksi bir hisse senedine dönüştürecek bir para olarak görürseniz, endekste 8.000 düz alırsanız, 8.000 liranızı götürüp faize koyduğunuz zaman 2024 sonunda 11.400-11.500 lira yapıyor. Yani endeksin oraya gelmesi lazım veya üzerine çıkmaz. Endeks bazında söylüyorum. Endeksin genel yapısına baktığım zaman da pek çok hisse senedi aslında oldukça aşağılara gelmiş durumda. Yani endeks seviyesine baktığınız zaman hani 7000'lerde değil de bazı senetlerde çok daha aşağılarda 5000 6000'lerdeki fiyatlara gelmiş durumda trade ediyor. Burada özellikle endeks değişimlerinin etkisi var. Bir de bazı senetlerin endeksteki ağırlığı, özellikle bazı senetler değişti biliyorsun. Enerji sektörü hisseleri falan geldi. Bunlar da etkiliyor. Bugün gene hisselerle bahsetmişken Sasa ile ilgili bir haber var. Siz de bahsettiniz zaten.
Evet.
Sasa haberinden kaynaklı ortak satışı ve bu Sasa'nın da endekse etkisinin %3'e yakın olması sebebiyle önemli bir etki yaratabilir. Bunu izleyeceğiz hep beraber. İşlem hacminde önemli bir senet zaten. Ama genel itibariyle ne olacak derseniz, yani hep aynı şeyi söyleyip duruyoruz. Bütün uzmanlar aynı şeyi söylüyor. Artık bu Biliyorsunuz Necm yıldız demektir. Müneccim de yıldızlara bakanlar ve geleceği tahmin edenler demektir. Astrologlar yani. Biz müneccim değiliz. Genel olarak ne olacağını bilemiyoruz ama 31 Mart'tan sonraki politikalar çok önemli olacak. Çünkü seçim bitiyor artık, ondan sonra 2028'e kadar bir seçim yok. Hükümetin alacağı politikalar ve politikaların ciddiyeti ve piyasa etkisi çok önemli. Çünkü biz sadece şu ana kadar para politikalarında bir uygulama gördük. Ama mali politikalarda bir şey görmedik. Yani herhangi bir tasarruf tedbiri görmedik, mali sıkılaşma görmedik, yeni vergiler görmedik. Belki maaş zamlarının enflasyonun altında kalması gibi şeyleri görmedik ki bunun ilk etkilerini biraz da asgari ücretin yılda bir kere arttırılmasından görüyor olacağız. Bunların hepsi önümüzdeki dönemde önemli durumlar olacak. Mesela buna bir örnek vereyim. Bugün Arjantin'den bir haber geldi. İzlediğinizi bilmiyorum. Arjantin'in yeni başbakanı peso'ya ciddi şekilde bir devalüasyon yapma, %50'nin üzerinde devalüasyon yapma kararı aldı. Bu da Arjantin pesosu şu anda 360'lar civarında, 1 dolar 360 peso civarında resmi kur. Ama özel kur ki ona blue dolar diyorlar, bir internet sitesi yapmışlar, 1000. Yani 1000 peso 1 dolar yapıyor. Şimdi bunu 800'e getirme çabaları var. Yani orada çünkü daha önce ciddi şekilde sıkıntılar yaşadılar. Şimdi onu düzeltme çabaları var. Biz o noktaya gelmeyelim diyor bu örneği veriyorum. O yüzden seçimden sonra bu sıkılaşma tedbirleri doğal olarak borsadaki hisse senetleri açısından sıkıntılı bir süreci beraberinde getirse bile önümüzdeki dönemde ışık yakacak. Olumlu senaryolar ışık yakacak. Yani bizim buradaki en kötü senaryomuz, en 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 kötü senaryomuz Mehmet Şimşek'in görevden alınması. Mehmet Şimşek görevde olduğu sürece mali politikalarda uygulanırsa belki zorluk çekeceğiz ama borsa hep geleceği satın alır. O yüzden borsada her zaman ışık olacaktır. Böyle bakmak lazım. Biz de burada faizler falan diyoruz ama bu daha çok küçük yatırımcıların, kısa süreli giren yatırımcılar açısından önemli. Ama uzun dönemli bakıyorsanız hisse senedi getirisi kadar iyi bir getiri tarihte hiçbir zaman olmamış, özellikle enflasyonist ülkelerde.
Evet. SASA ilişkin SASA'nın açıklamasını da hemen ileteyim. Erdemoğlu Holding SASA'daki hisselerinin yaklaşık %2,5'una tekabül eden kısmının kurumsal yatırımcılara satılacağını duyurdu. Açıklama şu noktada var Hakan abi, Nuri Sevgen. Elde edilecek gelirin en az %75'inin öncelikli olarak SASA'ya aktarılacağı belirtildi.
Evet.
Satışın yaklaşık 200 milyon Amerikan doları karşılığında başladığı duyuruldu diyor. Efendim, holding satış işleminden elde edilen gelirin en az %75'inin SASA'ya aktarılacağı ve SPK'dan alınacak izni takiben bu meblağın gerçekleşecek olan tahsisli sermaye artırımına katılım payına dönüştürüleceğini açıkladı. SASA'nın payların satışına herhangi bir gelir elde etmeyeceği belirtildi diyor. Erdemoğlu Holding SASA'da çoğunluk pay sahibi olmaya devam edecekmiş. Onu da açıklamış olalım. Detaylarda bunlar var.
Burada tabii kurumsal satış olduğu için zaten muhtemelen bu anlaşmalar yapılmıştır diye tahmin ediyorum.
Evet, kurumsal.
Sadece fiyat açıklanmadı. Bu fiyat açıklanmadığı için de piyasa fiyatının ne olacağı bugün o yüzden önemli. Sasa hissedarları açısından bu önemli olacaktır.
Evet, o da açıklanır herhalde, değil mi?
Evet.
Tabii açıklanır yani yakın zamanda, belki bugün bile açıklanır.
Evet. Evet.
Ama Sasa'nın endeksi ağırlığı %2,5-3 civarında endeks yüzü ağırlığı.
Evet.
Yani şöyle diyeyim, endeks %10 çıkarsa ya pardon, Sasa %10 yükselirse endekste %2,5'luk etki yaratıyor, öyle diyeyim ben size.
Evet.
Veya o %10 düşerse.
Fiyat niye önemli? İskontolu mu? Eğer iskontoluysa ne kadar iskontolu normal piyasadaki fiyatından ona bakıyor yatırımcılar.
Evet.
Ona göre bir ekstra fiyatlama gerekirse yapıyorlar.
Evet.
Nuri Sevgen çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Kolaylıklar diliyoruz. Sağ ol Nuri Sevgen'i uğurladık Hakan abi. Şimdi
Yatırım Finansman.